Ürik asit, vücut pürin adı verilen maddeleri parçaladığında oluşan doğal bir atık üründür. Gut hastalığı vücuttaki çok fazla ürik asitten kaynaklanır. Normalde vücut ürik asidi böbrekler sayesinde idrar yoluyla atar. İdrar yoluyla atılamayan ürik asit eklemlerde birikir ve kristaller oluşur. Vücuttaki ürik asit bir kan testi yapılarak tespit edilir. Vücuttaki ürik asidin normal değerleri kadınlar için 4 ila 6 mg, erkekler için ise 4 ila 7 mg arasındadır. Normal değer aralıkları farklı laboratuvarlar arasında biraz farklılık gösterebilir. Yeşil çaydaki polifenoller ürik asit seviyelerinin düşürülmesine yardımcı olabilir. Etnofarmakoloji adlı derginin 2015 Aralık sayısında yayınlanan ve hayvanlar üzerinde yapılan bir çalışmada araştırmacılar yeşil çay polifenollerinin üretilen ürik asit miktarını azaltarak ve ürik asit atılımını artırarak çalıştıklarını belirtmiştir. Allopurinol adlı tıbbi ilaç gut hastalığıyla mücadelede kullanılır. Ksantin oksidaz enzimini bloke ederek ürik asit seviyesini düşürmeye çalışır. Yeşil çayda bulunan kateşinlerin ksantin oksidazı inhibe ettiği ve bu nedenle ürik asit üretimini azalttığı düşünülmektedir. Klinik Romatoloji dergisinin 2014 Eylül sayısında yayınlanan ve 30 sağlıklı katılımcının yer aldığı çalışmada yeşil çay ekstresinin kullanımı serum ürik asit seviyelerinde azalma sağlamıştır. C vitamini vücuttaki ürik asit üretimini azaltabilir ve idrar yoluyla ürik asit atılımını artırabilir. 2011 yılında 13 klinik çalışmanın yer aldığı bir meta-analize göre C vitamini desteği serum ürik asit seviyelerini azaltmıştır. Bu çalışmalarda günlük 500 mg veya daha fazla C vitamini dozu kullanılmıştır. Amerikan Romatoloji Koleji'nin resmi bir dergisi olan Artrit ve Romatoloji'de yayınlanan bir klinik çalışmada sigara kullanmayan 184 katılımcının bir bölümü günlük 500 mg C vitamini takviyesi alırken diğerlerine plasebo verildi. 2 ay süren çalışmanın sonunda C vitamini kullananların serum ürik asit seviyeleri önemli ölçüde azaldı. Ancak plasebo alan kişilerde bu azalma görülmedi. Antienflamatuar ve antioksidan özelliklere sahip antosiyanin içeren kiraz, vücuttaki ürik asit seviyesini düşürerek gut alevlenmelerini azaltır. 2012 yılında Artrit ve Romatoloji dergisinde yayınlanan ve 633 gut hastasını içeren bir çalışmada, 2 gün boyunca kiraz tüketenler tüketmeyenlere kıyasla %35 daha düşük gut atağı riski göstermiştir. Kiraz meyvesi gut tedavisinde kullanılan allopurinol ilacıyla birlikte alındığında gut atakları riskinin %75 oranında daha düşük olduğu tespit edilmiştir. Doğal tıpla ilgili deneysel çalışmalar ve araştırmaları takip etmek için kanalımıza abone olabilirsiniz.